İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu yüz doksan öğrenci, yirmi beş öğretmen ve dört idareci emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim.
Teşekkür ediyorum.
Aferin, bravo. Tebrik ederim.
Sayın Valim, biz e, on sekiz Mart Çanakkale Zafer Bayramı'nda e, tiyatro sergilemiştik Çanakkale şehitlerimizle ilgili. Yalnız biz Çanakkale'yi yani merak ediyoruz, görmek istiyoruz. Hiç gidemedik. Arkadaşlarım da istiyor. Yani sizden bir talepte bulunuyoruz.
Kaç, kaç, kaç kişisiniz?
Bir otobüs.
Ne zaman gideceksiniz?
Müdürümüz ne derse.
Buradan tamam.
Çok teşekkür ederim.
Ömer hallet o işi. Tamam, gidiyorum.
Dikkat! Naci Baydemir Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu otuz öğrenci, iki öğretmen ve bir idareci emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Çanakkale'den sizlere selam ve saygılarımızı iletiyoruz Sayın Valim.
Evet, Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Şu an itibarıyla Çanakkale gezisini e, rehberimiz, hocamız, çok kıymetli rehberimiz eşliğinde geziyoruz. Çanakkale ruhunu inşallah iliklerimize kadar yaşıyoruz. E, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e sonsuz teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olun, var olun.